Brooksville'in sakin topluluğunda, herkesin birbirini iyi tanıdığı bir yerde, Ayşe ve Murat'ın ailesi refahı ve mutluluğuyla hayranlık uyandırıyordu. Şehrin seçkin bölgesinde büyük bir evde yaşıyorlardı, Emir adındaki oğullarına sevgi dolu bir hayat sunarak rahat ve mutlu bir yaşamın keyfini çıkarıyorlardı. Ancak, bu ailenin derinlemesine sarsan, hayatlarını sonsuza dek değiştiren üzücü bir olay meydana geldi. Bir gün diğerlerinden farksızdı, ta ki korkunç bir haber onlara çarpıncaya kadar. Beklenmedik bir olay, inşa ettikleri huzurlu ve mutlu rutini alt üst etti. Aniden, görkemli ev ve sürekli gülücükler, üzüntü ve belirsizlik atmosferine dönüştü. Şimdi, Ayşe ve Murat hiç hayal etmedikleri zorluklarla karşı karşıya. Önceden çok stabil ve güvenli olan hayatları tamamen değişti. Daha önce parlak görünen gelecek bulanık ve korkutucu hale geldi. Bu zorlukları aşmak ve mutluluk için yeni bir yol bulmak için tüm güç ve cesaretlerini toplamaları gerekecek. Ayşe'yi derin bir acıyla vuran bir sabah pazarıydı. Pazardan dönerken, kalbinin donmasına neden olan bir manzarayla karşılaştı. Sevgili Murat, mutfakta hareketsiz, cansız yatıyordu. Dehşete kapılan, alışveriş torbaları yere düşerken ona sarıldı, asla gelmeyecek bir cevap için yalvarıyordu. Ardından, birbirini takip eden günler boyunca ezici bir hüzün onu sardı. Her an, zorunlu gerçeklikle savaş halindeydi. Cevap arayışı bir çıkışsız labirent olarak ortaya çıktı. Polis, Murat'ın ölümünü çözmek için çabalamasına rağmen, Ayşe'yi saran sorularla dolu bir denizde sonu gelmeyen belirsizlikler içinde boğuldu görünüyordu. O kaderi belirleyen kaderi geri dönmeyeceği gibi, bu acı olayın anlamını bulmak için mücadele etti. Kaybın acısıyla parçalanan Ayşe, Emir'i yalnız başına yetiştirmenin zorlu yolculuğuyla yüzleşti. Oğlunu kocasını kaybettiği gibi kaybetme korkusu, zihninin sürekli bir gölgesi olarak duruyordu, onu her koşulda koruma kararlılığını kışkırtıyordu. Ancak faturalar birikmeye başladı ve Ayşe, ailesinin geçimini sağlamak için işe geri dönmek zorunda kaldı. Bu karar, kalbini ağır bir şekilde yükledi, çünkü Emir'i bir bakıcının gözetimine bırakmayı gerektiriyordu. İşe gitme yönünde attığı her adım, sağlamak ve çocuğu için orada olma arzusu arasında iç mücadele anlamına geliyordu. Ancak Ayşe'nin başka seçeneği olmadığını biliyordu. Cesurca meydan okundu, fiziksel olarak olmasa da, sevgisinin ve ilgisinin Emir'i her an korumaya devam edeceğine güvenerek. Ayşe için güvenilir bir bakıcı bulma çabası zorlu bir süreçti.
Arkadaşların önerileri olmadan yardım aramak için internete gitti. Orada Nil'i buldu, deneyimi çok olmayan ama sadık gibi görünen genç bir kadın. Arkadaşlarının Nil'in deneyimsizliği hakkındaki uyarılarına rağmen Ayşe onu işe almayı kararlaştırdı. Ailenin geçimini sağlama ihtiyacı ve Emir'e daha iyi bir gelecek sağlama umudu ağır bastı. Ayşe içgüdüsüne güvendi, Nil'in Emir'in yaşamında önemli bir figüre dönüşebileceğine inanıyordu. Ona dikkatlice oğlunun alışkanlıkları ve ihtiyaçları hakkında talimat verdi, onun gündüz annesi olmadığı zamanlardaki boşluğu doldurabileceğini umuyordu. Kararının üzerindeki belirsizliklere rağmen Ayşe Nil'e bir şans verme kararı aldı, her şeyin yolunda gitmesini umarak parmaklarını çaprazladı. Günler büyük sorunlar olmadan geçti, ta ki Emir aniden hastalanmaya başlayana kadar. Yüksek ateş tuttu, kusmaya başladı ve cildinde garip lekeler belirdi. Ayşe, oğlunu böyle görünce çaresiz hissetti ve onu başına gelebileceklerden korkarak acil servise yetiştirdi. Orada, korkunç gerçeği öğrendiler. Emir bilinmeyen bir maddeyle zehirlenmişti. Şok, Ayşe'nin üzerine dev bir dalganın çökmesi gibi geldi. Nasıl olur da birinin sevimli ve masum oğluna zarar verebileceğini anlayamıyordu. Kafa karışıklığı ve çaresizlik iç içe geçmiş, onu yerinden oynatmıştı. Doktorlar Emir'in hayatını kurtarmak için mücadele ederken, Ayşe uyanamayacağı bir kabusun içinde hapsolduğunu hissetti. Oğlunun geleceği hakkındaki belirsizlik, kalbini kesen bir bıçak gibi, onu tamamen mahvetti. Ve böylece, o, çocuğuna karşı işlenen bu acımasız eylemin sorumlusunun kim olduğunu keşfetmeye kararlı, umutsuz bir arayışın içine sürüklendi. Öfke ve çaresizlikle ele geçirilen Ayşe, hemen Nil'i işten çıkardı, oğlunun kritik durumundan onu suçladı. Ancak Ayşe'nin bilmediği şey, Nil'in Emir'i kurtarmak için kendi hayatını riske attığıydı. Ayşe'nin eve taktırdığı güvenlik kameraları, trajedinin arkasındaki gerçek kahramanı ortaya çıkardı, ortamı zehirleyen zehirli bir mantar. Nil, yaklaşan tehlikeyi fark eder etmez, çocuğu korumak için hızla harekete geçti. Gözyaşları içinde, Nil her şeyi Ayşe'ye itiraf etti, Emir'deki zehirlenme belirtilerini fark ettiğini ve en kötüsünü önlemek için hızlıca harekete geçtiğini açıkladı. Emir'i kontamine bölgeden çıkarmak için tehlikeli mantarla yüzleşerek kendi sağlığını riske atmıştı. Ayşe'nin gerçeği fark ettiğinde, kalbi minnetle ve pişmanlıkla doldu.
Nil suçlu değildi, ancak çocuğunun hayatını kurtaran bilinmeyen bir kahramandı. Büyük bir rahatlama ve hayranlık karışımıyla Ayşe, Nil'e derin bir özür diledi, cesaretini ve cömertliğini tanıyarak. Birlikte, Emir'e bakmak ve onun tamamen iyileşmesini sağlamak için birlikte çalışacaklardı, hayatlarına hala hükmeden tehlikeyi ortadan kaldırma yollarını arayacaklardı. Ayşe, Nil'in fedakarlığını anladığında şok ve pişmanlık onu kapladı. Genç kadını haksız yere yargılamış, Emir'i koruma niyetinin altında yatan iyi niyetleri göz ardı etmişti. Güçlü bir kurtuluş arzusuyla harekete geçen Ayşe, önemli bir karar aldı: Nil'in durumunu yetkililere bildirmek. Gözyaşları içinde ve ağırlaşmış bir kalp ile Ayşe, yetkililere gerçek hikayeyi anlattı. Nil'in Emir'i korurken karşılaştığı zehirlenmeden tamamen iyileşmek için gerekli tıbbi tedaviyi almasını sağlamak için yardım istedi. Ayşe'nin sesi titriyordu, olayların bu noktaya nasıl geldiğini anlatırken. Nil'e güvenmemesinin kendi suçu olduğunu kabul etti ve hatasını düzeltmek için her şeyi yapacağını söz verdi. Ayşe'nin kararlı bakışları, gözlerinin önünde olan bir kadına yardım etmek için gereken her şeyi yapma kararlılığını yansıtıyordu. Yetkililerin yardımıyla Nil, Emir'i korurken karşılaştığı zehirlenmeyi iyileşmek için gerekli tıbbi tedaviyi aldı. Ayşe, doğruyu yaptığını bilmenin büyük bir rahatlamasını hissetti, çocuğunu kurtarmak için her şeyi riske atan birine yardım ederken. Nil'in fedakarlığının ortaya çıkmasından sonraki günlerde, Ayşe genç kadına ikinci bir şans verme kararı aldı. Emir'i koruma konusundaki cesareti ve kararlılığı tanıyarak, Nil'in bir kurtuluş şansını hak ettiğini gördü. Birlikte, güvene ve karşılıklı saygıya dayalı bir çalışma dinamiği oluşturmaya başladılar. Bu acı dolu deneyim, Ayşe'ye insanları dış görünüşlerine göre yargılamak konusunda değerli bir ders verdi. Gerçek kahramanlığın genellikle mütevazı katmanların altında gizlendiğini fark etti. Başlangıçta deneyimsiz ve yetersiz olarak yargılanan Nil, gerçek bir fedakarlık ve cesaret örneği olarak ortaya çıktı. Ayşe ve Nil arasındaki ilişki, zorluklar arasında gelişti. Her gün birbirlerine olan güvenleri güçlendi, Emir için uyumlu ve güvenli bir çalışma ortamı oluşturarak. Affetme ve anlayış, her bireyin sadece açıkça görülen becerilerini değil, aynı zamanda herkesin gizli erdemlerini de değerli bulduğunu öğretti.
Ayşe ve Murat'ın ailesinin hikayesi cesaret, kurtuluş ve affetmenin bir örneği haline geldi. En zor zamanlarda bile ışık ve umut, görünümlerin ötesine bakarak bulunabilir. Sonuçta, genç bir bakıcının sevgisi sadece Emir'in hayatını kurtarmakla kalmadı, aynı zamanda yas tutan bir annenin yaralı ruhuna da iyileşme getirdi. Bu aşma yolculuğu, gerçek gücün, en acımasız zorluklar karşısında bile affetme ve kabul etme yeteneğinde yattığını herkese gösterdi. Ayşe, kahramanların genellikle pelerin giymediğini, sıklıkla yanımızda olduğunu, ne zaman ihtiyacımız olsa iyilik ve cesaretle hareket etmeye hazır olduklarını öğrendi. Ayşe ve Murat'ın ailesi şimdi, daha da yakınlaştıran travmatik deneyimleriyle yeni bir ışıkla parlıyor. Karanlıkların ötesine yol gösteren sevgi ve şefkat olduğunu anladılar, umut dolu ve vaatlerle dolu bir geleceğe doğru yol alıyorlar. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz, lütfen bize bir beğeni vermek ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiler, bir sonraki hikayede görüşmek üzere.